Elazığ'ın Sesi Web T V'den yeniden merhaba. Ekonomik gündemimizde e, oda başkanlarıyla sohbetimiz devam ediyor. Bugünkü konuğumuz Elektrikçiler Odası Başkanı Cengiz Gedik. Sayın konuğumla e, seçildikten sonraki süreç içerisinde odanın çalışmaları, e, esnafın e, ilk aday aday olduğu süreçte e, esnafın e, yaşadığı sorunlar vardı, dile getirmişti bize. O sorunlar çözümlendi mi? Onu konuşacağız. Bir de yirmi Mayıs'ta yapılacak olan seçimler öncesi nasıl bir başkan, birlik başkanı adayı e, temenni ediyor, bekliyor? Onu konuşacağız. Ben konuma hoş geldin demek istiyorum. Hoş geldiniz başkan.
Hoş bulduk Erhan Bey. Tekrardan teşekkür ederim. Aylar sonra.
Evet, evet. Bu arada geçmiş olsun. Ee, ufak bir rahatsızlığınız olmuş.
Teşekkür ederim. Evet. Teşekkür ederim. Ufak bir operasyon geçirdim.
Allah hayırlı şifalar versin bu arada.
Teşekkür ederim.
Başkanım, evet, baş, aday adaylık sürecinde konuk almıştık sizi. Ee, nasip oldu. Ee, göreve başladınız. Ben e, bu süreç içerisinde, Ocak'tan Mayıs'a kadar süreç içerisinde odanın durumu, odadaki faaliyetinizi bir değerlendirmenizi isteyeceğim.
Erhan Bey, e, seçimden sonra zaten biz odada büyük bir yük aldık sırtımıza. Nasıl? Odamız bir taraftan borçlu.
Öyle mi?
Evet. E, yani küçük oda olmamıza rağmen o kadar borcun altında nasıl kalkacağız diye e, düşünüyoruz ama Allah'a şükürler olsun. Onu da öderiz. Zaten bir kısmını ödedik.
Ne kadar bir borç?
E, iki yüz bine yakın bir borcumuz vardı.
yüz bin.
Evet, yani bu S S K, çiçekçi, işte ne bileyim, vergi, personelin ödedim.
Personel giderdi.
Personeli çok şükür ödedik. Evet. Onlar vardı. Ama bunlar ödenmeyecek borçlar değil. Onları ödemeye başladık. Zaten beş ay göreve geldiğimiz, evet, tebrikler, ziyaretler, odanın sorunları, verdiğimiz vaatlerde birkaç kısmını yerine getirdik.
Beş ay, evet.
Tabii hepsini birden getirsek dört buçuk yıl bu başkan yattı derler. <laughs> Ufak, yani yavaştan yavaştan, yani Aksay'la ikili ilişkilerimizden dolayı Fırat Elektrik'ten Allah razı olsun onlardan da.
Doğru. Doğru.
Abonelerde sıkıntılar vardı. Onları bir kısmını kısmı düzeltmelere gittik.
Artı akaryakıtçılarla anlaşma yapacaktık işte biliyorsunuz malum.
Hmm.
Bir gün akaryakıt yerinde durmuyor bir türlü.
Doğru.
E, hastanelerle anlaşmamız şu anda görüşme içerisindeyiz. E, Elazığ özel hastanelerle. E, onlarla anlaşmalarımızı yapacağız inşallah. E, yavaştan gideceğiz. Yani bunu beş altı bir yıla sığdırmayalım. Hala önümüzde <laughs> dört yıl var.
E tabii yani sonuçta e, bir yandan ekonomik sıkıntılar, bir yandan e, fiyatların e, yerinde durmaması özellikle esnafı büyük bir sıkıntıya sokuyor.
Evet. Evet, durmuyor yerinde. Büyük bir sıkıntı var, evet.
Ben e, şöyle söyleyeyim, yani şu anda oda esnafının yaşadığı sorunlar neler başkanım? Karşınıza çıkıyor.
Erhan Bey, evet evet en büyük sorunlar şunlar. Şimdi atıyorum işte bir müteahhitten anlaşma yaptık.
Evet.
Malumunuz yani müteahhit peşin para ödemiyor. İşin süreci bizim işlerde uzun sürüyor. En az bir yıl, bir buçuk yıl.
Doğru.
Belirli bir meblağa konuşulur bu fiyatlar. Üç ay sonra inanın ki üyelerimiz cebinden para verip de o işi tamamlamaya çalışıyor. Hmm. Yerinden durmuyor. Kablomuzdur, bizim elektrik malzemeleri genellikle hepsi döviz üzeri gelir. Yani bu konuda esnafımız bayağı sıkıntılı. Hatta hatta çoğu şu anda iş almıyor.
Öyle mi?
Evet evet şu anda çoğu esnaf iş almıyor. Ben kendi şahsım olarak her yıl bu zamanlar sezonu tamamlamıştım. Yani bir yıl boyunca alacağım işleri almıştım. Bu yıl al almadım.
Yani fiyatların istikrarlı olmamasından kaynaklı.
Olmaması evet. Yani bugün Erhan Bey eskiden toptancıda fiyat alırdık. Üç gün opsiyon sağlardı bize. Hmm. Yani işte atıyorum üç yüz milyarlık bir malzeme aldık. Üç gün opsiyon sağlanırdı. Üç gün içerisinde bu malzeme alırsan bu fiyata. Şu anda bir saatlik veya bir günlük bilemedim. Şey alamıyorsun yani şeyden toptancı esnaflarımızdan gerek Elazığ merkezdekiler olsun, dışarı ilde büyük toptancılar da olsun. Onlar şu anda bize yani inanın ki çekle bile malzeme vermiyorlar. Nakit.
Bu inşaat e, sektörünü zora sokuyor değil mi?
Zora soktu. Erhan Bey, çoğu müteahhitimiz şu anda ruhsatlarını bile kestirmediler. Ee, geçen yıl e, bu zamanlar e, yanılmıyorsam e, demirin tonu dört buçuk beş liraydı. Bugün on altı on yedi lira olmuş Erhan Bey. on altı on yedi T L demirin tonu.
Şimdi e, sizden önce e, Emlakçılar Odası Başkanı ve Karma Oda Başkanı Hakan Albayrak'ı almıştım burada, burada konuşurken.
Evet, değerli başkanımıza buradan selamlarımı iletir.
E, onlar da inşaat sektöründe müteahhitlerin bu dönem çok fazla e, bina yapmayacağının e, sıkıntısını yaşadılar. Özellikle ben merak ettiğim şöyle konu, kamuda e, ihaleler oldu biliyorsunuz, kamu ihaleleri.
Evet.
Orada e, aksamalar, iptaller yaşandı mı başkanım?
Kamu ihalelerinde yüzdelik pay verildi müteahhitlere. Ama yok, kurtarmadı yani.
Kurtardı mı?
Şimdi Erhan Bey, Geçen yıl bizim ana malzememiz kablo iki yüz elli kuruştu metresi, bu yıl altı yüz kuruş olmuş. Yüzde iki yüz, yüzde yüz yirmi beş, yüzde yüz otuzlar gelmiş. Şimdi kamunun verdiği en fazla yüzde yirmi, yüzde otuz gibi farklar. Kurtarmıyor, bu da kurtarmıyor. iki bin yirmi birin şey üzerine gidiyorlar, bayındırlık fiyatı üzerine.
Evet. İhale iptalleri oldu mu hiç bu arada başkan?
Yani şeyini ben duydum. Teminatını yakıp da ihaleden vazgeçenler de oldu. Duydum, evet.
Bu yeni dönemdeki yapılan ihalelerde giren var mı? Çok fazla.
Yani eskiden bir ihaleye on kişi katılıyorduysa şimdi üç kişiye katılıyor, katılmıyor Erhan Bey. O da yeni yeni müteahhitlerimiz. İşte işin tam şeyinde olmayanlar.
Sektörü tam bilmeyenler.
Tam net olarak bilmeyenler, evet. Yani şu an Erhan Bey benim üç tane müteahhitim var. Her yıl kırk elli daire yaparlardı. Bu sene temele başlamadılar. Temel açmadılar. Ki sıkıntı öyle büyük.
Bu, evet.
Geçen yıl iş alanlar e, üyelerimiz şu an hepsi zararda. Cebinden verip de o işi tamamlamaya çalışıyorlar. Sözleşmesini yapmış, parasını almış. Tabii bilinmiyordu bu. E, her yıl e, işimizi alırdık. İşte montaj kısmına bizim elektrik piyasasında gelirken montaj malzememizi alır, yapardık. Ama bu yıl yüzde yüz geldi üzerine malzemeye. Yüzde yüzün üzerine çıkan şeylerimiz var, malzemelerimiz var.
Başkanım, oda olarak mesela odanın bir e, birimi konfederasyon, e, federasyon, birlik, federasyon.
Ve birlik, federasyon, evet.
Bu konuda e, mesela iktidara veya bakanlıklara e, tavsiyelerde dosyalar sundunuz mu hiç? Yani çözüm önerileri.
Ee, yani Erhan Bey dediğim gibi ben daha yeni başkanım, beş aylık başkanım. Tabii bu üstlere sunuldu. En kısacası şunu söyleyeyim. Odamızın iki yüz milyar borcu var. Federasyon başkanıma bunu sundum. Çalış öde dedi. Yani onlar, <laughs> onların da yapabileceği bir şey yok bu konuda.
Yani bizden hayır yok size.
Yani beş aylığım hala onların çalışmalarını da fazla göremedik. Federasyon tabii dertlerimizi dinliyor, iletiyor bir üstlere. Ya ülke olarak krizdeyiz yani bir federasyon başkanı herhalde buna fazla da bir müdahil olamaz.
Şeyde mesela Aksa'yla yaşadığınız sorun e, tamamıyla giderildi mi başkanım?
Aksay, e, Aksay'la sıkıntımız şu anda hemen hemen bitti. Yani sıkıntımız yok. Allah razı olsun ekibe.
Dosyayla ilgili herhalde değil mi?
Dosyalarla ilgili vardı, abonelerde, bu sayaç takmalarda falan onlar çok şükür hepsi düzene bindi. Şu anda sıkıntımız yok. Yeni yeni çalışmalarımız var. Onlarla da birebir görüşüyoruz. Yani eskiden işte bir elli dairelik bir aboneliğe dört yüz beş yüz tane fotokopi çekerdik.
Hmm.
Şu an onları beşe düşürdüler, ona düşürdüler. İşte abonelerde birebir ilgilenmeler. Çok şükür o Aksa'da sıkıntımız yok şu anda. Aksa tamamen yeter ki biz proje sunalım. Hiç şey yapmıyorlar yani. Uygun, evet, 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 evet.
Taleplerinizi şey yapmıyorlar. Herhangi bir zorluk çıkartmıyorlar.
Çıkarmıyorlar.
Ha, güzel.
Aynen, evet.
Peki başkanım, ben bir şey daha soracağım. Şu TOKİ'de e, Özellikle elektrik ve doğalgaz abonelikleri oluyor.
Evet.
Onları e, şahıslar mı, hak sahipleri mi çıkartması gerekir yoksa yüklenici firmalar mı çıkartması gerekir?
Ee, Erhan Bey, şu şekil piyasada e, başvuruları, dosyayı hepsini müteahhit hazırlar. Yani bizim e, üyelerimiz, elektrikçiler hazırlar. Ortak giderlerin hepsini alırlar. Yani e, onların ücretini müteahhit yatırır.
Öyle.
Sonra sözleşme yapılma aşamasına geçildiğinde onu hak sahipleri kendisi yapıyor. Zaten o onun hesabında kalıyor. on yıl çıksa, on yıl sonra atıyorum o evi satsa da TEDAŞ ona ödemesini tüfe tefe üzeri hesaplayarak parasını ödüyor.
Hmm. Şey mi? Yüklenici firmaya mı? Yoksa hak sahibine?
Hayır, hak sahibine.
Hak sahibine.
Tabii. Yani.
Niye biliyor musun? Çok e, TOKİ'de mesela e, bu özellikle köylerde bazı hak sahipleri bireysel olarak başvurularda bulunuyor da özel idareye mesela e, başvuruluyor.
Evet, evet. Evet, evet. Projelendirme aşamasının her şeyini müteahhite ait. Yani onun yapılması gerekiyor.
Hmm.
Sadece sözleşmede. Yani bir araç aldık, aracın muayenesi şuyu buyu falan. Hmm. Ruhsata gittim, orada satış yaptıktan sonra ödenen para.
Başkanım, Elazığ'da eko, iş dünyası olarak mesela odada e, görev aldığınız süreç içerisinde, çünkü biz pandemi yaşadık, deprem yaşadık.
Evet, evet.
Burada odanıza e, kayıtlı esnaflarda bir e, bazı odalarda mesela e, işi terk eden esnaflar olduğunu söylendi. İş, e, sizde de böyle e, iş yerini kapatan esnaflarınız oldu mu çok?
Ee, Erhan Bey, şu anda kapatan oldu mu? Oldu. Yani kısmi olarak oldu. O da ekonomik krize dayanarak değil. Ama şu anda çırpınıyoruz.
Hmm.
Böyle giderse, yani bir en fazla değil, bir beş altı ay da böyle giderse inanın ki kepengini indiren çok olacak. Sıkıntılar büyük, evet. Büyük sıkıntılar var.
Şu anda oda
İş alamıyoruz. Gider var. Yani alamıyoruz derken almıyoruz. E, bu sabah ne olacağı belli değil. Fiyatların ne olacağı belli değil. Günlük bizim bakır borsası günlük artıyor. Günlük yükseliyor. İşte biraz önce verdiğim örnekte yirmi beş kuruş aldığımız kabloyu bu sene elli beş altmış kuruş alıyoruz. Ee, en şey inşaatta kullanılan malzememiz, sürümde kullanılan malzememiz. Evet.
başkanım e, şöyle söyleyeyim. Peki ilimizdeki siz e, yapıyı nasıl görüyorsunuz? Ekonomik durumu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Erhan Bey, e, evet, evet, e, evet.
Yılların esnafı olarak, yani bir beş aylık bir oda olarak, başkan olarak.
Ekonomik e, durumu şu şekil görüyorum Erhan Bey. E, olanı yiyoruz şu anda. Hazırda olanı yiyoruz.
Hazır olanı.
Yani geçenlerden geleni yiyoruz şu anda. E, şimdi bir oda Bir ilin aynasıdır. Yani bizde yaklaşık üç yüz yirmi üç yüz elli tane üyemiz var. dört yüze yakın üyemiz var. beş altı ay böyle sürerse inan ki bizim sektörde tek değil. Diğer sektörlerde de Hakan Bey de değerli başkanımız da bahsetmişti bu konuda. Biraz önce söylediğiniz gibi. Bütün camiada bu sıkıntılar var. Bütün sektörlerde var. Yani bu bir ilin kalkınması için inşaat. Doğru mu Erhan Bey?
Evet.
İnşaatlar çoğaldıkça, yapıldıkça yani orada elli kalem malzeme sat gidiyor. Kriz büyük. Esnafın derdi büyük.
Bir dokunduk, bir dokunduk bin diyoruz.
Sıkıntılı. Aynen. Yani beş aydır buradayız Erhan Bey, odamız borçlu. İşleri iyi değil. <laughs> Ne bileyim vesaire vesaire.
Allah yardımcınız olsun.
Amin.
Kötü bir dönemde hemen de geldiniz de şanssızlığınız mı başkanım?
Amin. Evet, evet, evet. Şey vardı bir bir deyim vardı diyor. Gelinlerin zam, zalim olduğu zamanda kaynana olduk. Kaynanaların <laughs> zalim olduğu zaman dönemde de gelin olduk. Aynen öyle bir durum.
Allah yardımcınız olsun diyelim başkanım.
Amin. Cümlemizin, cümlemizin.
Peki başkanım, eee, son olarak şunu söylemek istiyorum. Yani odanın ekonomik durumu öğrendikten sonra. Tabii yirmisinde bir birlik seçimi var.
Evet.
Tabii yıllardır e, birlik, hep birlik e, eleştirildi. Özellikle, özellikle bu pandemi döneminde ve deprem sürecinde esnafların çok ihtiyaç olduğu bir dönemde bir üst çatı olarak e, birliğin e, öncülük etmesi gerekirken çok fazla e, bu rolü üstlenmediğini gördük ve bu noktada da eleştirildi.
Evet.
Yeni birkaç bu seçimde de bayağı e, başkan adayları var.
Evet.
Birlik başkanlığından yeni dönemde nasıl bir vizyon, bir çalışma oda başkanı olarak e, bekliyorsunuz ve istiyorsunuz?
Erhan Bey, şu anda dört adayımız var mevcut. Ee, tabii biz şu anda e, bir adayımızı destek, destekliyoruz demeyelim. Birlikteyiz daha doğrusu, yönetimindeyim. Öncelikle şunu söyleyeyim. Hayırlısı hangisi olur inşallah. Ama te, şunu da eklemek istiyorum. Ben yeniliklerden yanayım.
Değil mi?
Yenilikçiyim ben. Yani Erhan Bey şu seçim vaatlerimde de söyledim. Bana oy verdikçe ben burada kalacağım ama iki dönem. Üçüncü döneme vermeyin. Yani Sayın Cumhurbaşkanımız da demişti, metal yorgunluğu yükleniyor insana.
Evet.
Yani bizim, ben bu dönemde e, tabii isim açıklarsam sizin için sıkıntı yoksa ben de Turan Bey'le birlikteyiz.
Bir fark etmez yani, önemli değil.
E, tabii yönetimindeyiz de birlikteyiz. Turan Bey'i destekliyoruz. Tabii tekrardan diyorum, Allah hangisini hayırlısı verirse hakkımızda olur inşallah.
Yani başkanım ama şu var yani o, o ki yönetim bir aday üzerinde yönetimdesiniz.
Evet.
Yani yıllardır şimdi birlik, esnaf birliği çok geniş e, Esnafların oluşturduğu bir tabana sahip.
Evet.
Yani bu gücü yıllardır ben şuna şuna inanamıyorum. yirmi yıldır, otuz yıldır kullanamayanlar şu anda kalkıp yok işte yeniden bir e, projelerimiz var demesi benim çok ağrıma gidiyor.
Evet.
Ve bu konuda da bunun, bunun itibar görmesi beni üzüyor aslında.
Erhan Bey. Erhan Bey, ben şu anda özür dilerim. Ee, işte vaatlerim var, ben şunu şunu yapacağım diye. Yapmayayım. Dört yıl sonra bunları yapacağım. Sormazlar mı? Niye yapmadım bugüne kadar? Niye yapmadın? Yani bu seçim azı mı yapılacak bunlar?
Tabii.
Sorarlar ille ki bugüne kadar niye yapmadın? Yani bunu ben burada herhangi bir oda başkanı da şey olarak demiyorum.
Tabii tabii.
Yani eski başkanlarımızın hepsine diyorum. Bugüne kadar niye yapmadınız? Bugün mü yapılacak bu seçim arefesinde?
Evet.
Bunu derler insanı, niye yapmadın? Bugüne kadar niye yapmadın sen bu dediklerin ve yapacakların?
Evet.
Evet.
Başkanım çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim Erhan Bey.
Başarılar diliyorum yirmisindeki seçimleriniz için.
Teşekkür ederim. Allah-u Teala hayırlısını versin hakkımızda.
Allah hayırlısını versin. Evet.
Hangisi Elazığ için çalışacaksa, yapacaksa Allah-u Teala ona nasip etsin.
Ama ben
Ee, Erhan Bey, yeniliklere yanındayız.
ben bu dönemde şunu istiyorum. Yani özellikle iki bin on sekizde e, seçimleri yakından takip eden birisi olarak, ekonomiyi de takip eden birisi olarak Elazığ'ın artık e, konuşabileceği, masaya esnafların hakkını savunacak, masaya yumruğunu vuracak,
Evet, evet. Evet. Her konuşmamda onu derdim. Yumruğu masaya koyma.
evet, vurabilecek is, bir isimler istiyoruz.
Evet. Biri gelir inşallah. Evet, evet, evet.
Yani e, Allah inşallah yar, yar ve yardımcınız olsun.
Aynen, aynen Erhan Bey. Amin.
Başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim Erhan Bey.
Çok sağ olun.
Siz de sağ olun.
Evet, bir programımızın sonuna geldik. E, yayında emeği geçen genç arkadaşım, ben yine Veli Kara'ya teşekkür etmek istiyorum. Bir başka konu ve konukla yeniden bir arada olmak üzere. Hoşçakalın.